Birler ve sıfırlar, olmak, olmamak e, ya da biri var eden şeyin aslında sıfır zemini olduğu, sıfırdan bahsetmek için mutlaka bire ihtiyacımız olduğu gibi e, kavramsal durumlar aslında bu ismi tercih etmemde e, bana yani ismi benimsememde zemin hazırladı. Sergi iki bölümden oluşuyor, yani benim tamamen sokak dilim ve biraz daha felsefi ve düşünsel olan tarafım. Dolayısıyla sıfır ve bir sonuçta bize bir iki vermiş oldu. O bağlamda da beni birazcık tatmin etti. Kullandığımız tüm teknolojik aygıtlar, içerisinde transistör barındıran tüm teknolojik aygıtlar, yani televizyondan tutun da bilgisayarlar ve cep telefonlarına gibi hepsi içerisinde biri ve sıfırı barındırıyor ki sonucunda biz bir çıktı elde edebiliyoruz. Yoksa her şey bir olsa ya da her şey sıfır olsaydı biz o sonuçları elde edemeyecektik. Aslında tıpkı hayat gibi. Hayatta da bir takım boşlukları olmasa biz o doldukları fark edemeyeceğiz. Yani ben sokak sanatçısı olmak üzere sokağa çıkmadım. Ben zaten sokaktaydım. Hep sokakta olmaktan keyif alıyordum. Dışarıda olmaktan. Çünkü e, sokakta bir kat yok herkes aynı zeminde yürüyor, e, aynı kuralların dahilindeyiz. ve toplumun tamamını aslında içinde barındırmasıyla toplumun tamamının bir salonu, bir odası ya da yaşadığımız ev gibi e, düşünebiliriz sokağa ve sokağa kapsayan doğayı. Yani aslında birazcık led panelleri bu şekilde kullanmanın altında şöyle bir şey de arayabiliriz. Her yerin led panel ve bana böyle e, hayatıma taciz boyutunda giriyor olması. Yani ben izin vermeden sürekli bir yerden yeşiller, kırmızılar patlıyor. O çirkin tipografiyi o çirkin animasyonları, o böyle rahatsız edici, kendini göstermekten başka hiçbir işe yaramayan ve kendini gösterirken de herhangi bir estetik kaygı gütmeyen o tabelaları aslında biz tamamen bir sanat eserinde malzeme olarak ya da bir estetik değer olarak da kullanabiliriz gibi bir e, düşünceyle aslında şekillendi. Tabii şu kısmı da işin çok etkiledi. LED panelleri çok kolay hackleyebildiğimi fark ettim. Yani tıpkı bu e, grafiti writerların gidip bir duvara sprey kullanarak kendi imzasını bırakmak gibi gidip bir panele kendi USB diskimi bularak, kullanarak kendi imzamı bırakabildiğimi fark ettim. Bu da bana e, yeni bir oyun alanı açmış oldu aslında günümüz teknolojisi ve günümüz hayat işleyişinde e, duvarlar tükense bile aslında e, amaç sokakta üretmekse yeni yollar yeni mecralar yeni yüzeyler bulabileceğimizi e, bana birazcık anlattı o heyecanla da e, uzun süredir led paneller üzerine çalışıyorum birçok sanatçı arkadaşım gibi ben de ee, tabiri caizse çöp toplayıcısıyım. Yani bir yani pek çok insanın çöp olarak gördüğü şeyi Aa, ben bunu malzeme olarak kullanabilirim isteği hep var. Ve öylelikle işte bir e, pizza kutularını boyadığım bir seri çıktı. İşte bu tarafta gördüğümüz sprey kapakları benim e, yaklaşık... 10 yıldır sokakta kullanıp atmadığım Aslında bunlar tekrardan kullanılabilir durumda değil hiçbiri. Çünkü başlıklar bir süre sonra tıkanabiliyor. Gayri ihtiyacı de atıyoruz yani sokağa. Ben atmayıp biriktirip bir süre sonra onları da malzemeye dönüştürdüm. Yani şöyle ilerlemiyor aslında. Ya ben bir iş yapayım. Sprey kapaklarından yapayım. Bunun için kapak bir gibi işlemiyor. Yani onlar bir yerde birikiyor, bir süre sonra işe dönüşüyor gibi e, ileri dönüşümde. Yani sokağa yoğunluklu kullanan, yani üretim alanı olarak da kullanan, e, yaşam alanı olarak da kullanan bir birey olarak, e, tıpkı hani evimizi nasıl temiz tutuyorsak e, sokağa da doğayı da aynı hassasiyette e, yaklaşan bir sanatçıyım. Böylelikle de. Bu tarz ileri dönüşüm işler ortaya çıkıyor. Ben istiyorum ki her gezen kendi sonucuna ulaşsın. Ee, özellikle Code of Conquer bölümünde e, ağırlıklı yani yoğunluklu olarak soyutlamalar ya da soyut e, imgelemeler üzerinden işler üretmemdeki sebep de aslında izleyicinin baktığı zaman onu kendince bir şeye benzetmesi. Bu bana değerli geliyor açıkçası. Bu sergiyi gezenler istiyorum ki e, her gezen... ...kendiyle alakalı bir sonuca varsın. Ee, karakterlerimde de göreceğiniz üzere hepsi kahkaha atıyor ama... E, ...diyebilir misiniz ki bunlar gülerken mi ağlıyor... ...yoksa kahkaha mı atıyor, bağırıyor mu? Yani onu birazcık bakan, yani delirmişler mi, akıllar mı, mutlular mı, üzgünler mi... ...o ben e, izleyicinin o anki ruh haliyle iletişim kurusun istiyorum açıkçası. O yüzden birazcık daha arada tutmaya özen gösteriyorum.